Marmaris Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü Çamdibi Mahallesi iki yüz kırk yedinci Sokak'ta hayata geçirilecek üç etaplı projede ilk etaba start verdi. Toplam yirmi beş bin metrekarelik alanı kapsayan çalışma, bölgedeki konutlar ve iki okulun yer aldığı yoğun bir yerleşim alanını kapsıyor. Yoğun yaya ve araç trafiğinin olduğu bölgede amaç yaşam kalitesini artırmak, ulaşımı daha güvenli ve konforlu hale getirmek. Özellikle öğrenciler, aileler ve mahalle sakinlerinin günlük yaşamını kolaylaştıracak düzenlemelerin hedeflendiği proje etaplar halinde tamamlanacak. Belediye yetkilileri çalışmalar süresince oluşabilecek geçici aksaklıklardan dolayı vatandaşların gösterdiği sabır ve anlayış için teşekkür etti. Marmaris Belediyesi'nden yapılan açıklamada kentimizin her mahallesini daha yaşanabilir hale getirmek için çalışmalarımızı aralıksız sürdürüyoruz denildi.
Çamdibi Mahallesi iki yüz kırk yedi sokakta başlattığımız üst yapı yenileme çalışmaları planladığımız üç etaplı projenin ilk aşamasıdır. İlk etapta yaklaşık yirmi beş bin metrekarelik bu alanda yenileme çalışmasını başlattık. Bu bölge içinde birçok konutun ve iki adet okulun olduğu, günlük hayatın yoğun aktığı bir güzergah. Dolayısıyla çalışmalarımızı hem vatandaşlarımızın konforunu bozmadan hem de en hızlı şekilde tamamlamak için özenle yürütüyoruz. Çalışmalarımız boyunca bu bölgedeki komşularımızın sabır ve anlayışı için teşekkür ederiz.